Şöyle göster. Gül gözleme. Bir manavı gezeceğiz şimdi. Var. Göstereyim. Şöyle göster. Gül gözleme. Gördünüz mü çiçekler nasıl? Gene çiçekler aynı şekilde ve ortamı oluşturmuşlar burada. Gerçekten güzel. Bunun tohumları nasıl ekiyor anne?
Çekirdeğinin çiçeği oluyor. Ayçiçek.
Ay. Diğer yerde mi oluyor değil mi? Güzel. Evet, nasıl beğendiniz mi kızlar? Ha? Allah, gördünüz mü? Ben çok beğendim salıncak. Var ya. Güzel. Oo, çok güzel, gördünüz mü? Hmm, bol böbürtlen var.
Buradaki ama hepsini topladım.
Şurada da var bir böbürtlen. Hmm. Bakın ayranlarını. Evet. Deren. Bakın. Deren indi şimdi. Artık çiçeklere doğru gider herhalde. Deren, çiçeklere mi gideceksin annem? Ha? Bak ne kadar güzel çiçekler var burada. Evet. Gördünüz mü? Çok güzel çiçekler dikmişler. Diyorum ya, ben en çok çiçeği severim. Şurada Ceren de var. Gelin bakalım. Şöyle. Evet.
Gel kızım gel gel.
Kız, şöyle köyü gösterelim önce, değil mi anneciğim? Bak burada çok güzel çiçekler varmış gene her zamanki gibi. Şöyle şu yoldan bir yürüyelim. Değil mi? Oo, çiçekler de çok güzelmiş. Değil mi? Senin ismin neydi?
Melike Sena.
Melike Sena. Ha. Evet, şöyle. Deren'i ve babasını da çekelim değil mi? Oo, burada çiçekler varmış. Çok güzel. Hadi bakalım.
Ay şurası çok güzel olmuş. Kim dikiyor bu çiçekleri? Annem mi dikti hep?
Annem dikti.
Çok güzel olmuş ya.
Hello tatlılar.
Selam herkese. Güner ailesiyle gezelim görelim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok iyiyiz. Biz neredeyiz? Karabayır köyündeyiz. Karabayır köyünde Gül Gözleme Evi'ndeyiz. Bakın şu çiçeklerin güzelliğine, gerçekten çok güzel. Bir açılış yapayım dedim. Sonra burayı böyle gezeceğiz. Şu an çok kalabalık olduğu için bizim istediğimiz yer boş değil. Orası boşalıncaya kadar biraz gezmeyi düşünüyoruz kızlarla burada. Bunlar neydi? Böğürtlen miydi?
Evet böğürtlen.
Aa bakın.
Şöyle.
Bunlar da böğürtlen. Yemedi mi? Bakın. Şöyle bir tane alacağım ben size göstereceğim hem. Şu. Ha şu siyahları göstereyim. Şöyle böğürtlen. Oo çok güzel, gördünüz mü? Bolca böğürtlen var burada.
Şuradakiler tatlı ama hepsini topladığımız için çok yok.
Ay bu çiçekler çok güzel ya. Şurada da var bir böğürtlen. Hmm.
Sen neden çok tatlısın? Korkma kız.
Ceren gel.
Seni de yiyeyim mi?
Ay Erol çiçekler de çok güzel.
Geliyor yavaş yavaş.
Ay. Şurada şurası çiçekler çok güzel.
Tamam tamam ben bir şey yapmadım.
Korkma.
Evet. Evet, size burayı göstereyim şimdi biraz. Of, enfes ya burası. Şurayı çiçekler, bol çiçekler. Ve ben çiçeği çok severim. Çok severim. Ay. Ha bir de şurada su kabakları var, boyanmış. Rengarenk. Su kabakları, onları da göstereyim. Hı. Ee, göstereyim. Evet. Şurada. Evet çiçekler ve şurada bakın ne var. Kızlarım burada salıncak binecekler şimdi. Getir Erol, burada bindirelim. Hmm, gördün mü? Şöyle. Evet. Şurayı gördünüz. Şöyle göstereyim. Şurada şöyle. Bakın biber dizilmiş. Bu biberler kurutuluyor şu an. Şöyle. Evet.
Evet, nasıl beğendiniz mi kızlar? Ha? Allah benim kızlarım çok beğendiler. Salıncak değil mi anne? Aferin. Of ağzına bak Erol, ağzı. Şurada peçete varsa ağzını silsek ya. Valla böğürtlen yedi benim kızlar. O böğürtlenler tişörte damladı. Bakalım nasıl çıkaracak onu anne. Çok kalabalık, çok gelen var şu an itibariyle. Şöyle şurayı göstereyim size ben.
Vallahi şeyle kapanacak ben.
Orası boştu biraz önce. Sen niye şey yapmadın ki?
Ne bileyim ben annem bunu dolu sanıyordum arkadan.
Şey
Ha, olsun varsın ya.
Şey biraz çocuklar salıncakta dursun da şerbetmiş.
He?
Şerbetmiş şunlar, cap kalkarlar.
Ha ha, şerbet içecekler. Ha tamam, iyi o zaman.
Ha adama şerbet mi içiyor?
Tamam o zaman hemen biz oraya şey
Şerbet.
Tamam o zaman geçelim.
yapalım. Ha.
Ben zaten sizi geçireceğim.
<laughs>
Siz de salıncağı şey yapınca.
Ha burası da güzel ama geç oraya geçeriz.
Ha, aynen çocuklarla şey olmayalım.
Ha. Çocuklarla burada duramayız. Ay bak çok güzel, gördünüz mü? Çok güzel bir yer. Ben çok beğendim burayı. Biraz sonra oturacağız. Oturunca da burayı ben size bir daha anlatacağım. Şöyle. Şurada eşim çocuklara salıncak bindiriyor. Biberler, su kabakları. Daha ne anlatabilirim burası için? Ha, şöyle de göstereyim buranın ne, neresi olduğunu. Şu şekilde Gül gözleme evi burası. Köy kahvaltısı, katmer, gözleme çeşitleri, menemen, kuru fasulye ve pilav yapılıyor burada. Özellikle kuru fasulyesi çok güzelmiş. Biz geçen gözleme yemeye geldik. Bugün de gözleme yiyeceğiz. Gerçekten gözlemeleri çok güzel. Burayı böyle bir cennet bahçesine çevirmişler. Çok güzel olmuş. Biz çok beğendik açıkçası. Ben çok beğendim. Kızlarımı göstereyim size. Kızlarım salıncaktan çok memnunlar. Çok beğendiler. Şöyle göstereyim. Şunlara bakın siz. Ne kadar güzel eğleniyorlar benim kızlarım. Şöyle göstereyim. Şimdi biz de e, oturacağımız <laughs> yeri kaptırmışız. O e, şerbet içip gideceklermiş sanırım. Onlara gidince biz de oraya otururuz diye düşünüyorum ben. Hatta şöyle eşimi de göstereyim size. Şöyle. Yani gerçekten e, şu an bir de e, ışık itibariyle de çok güzel. Akşam üzeri çok güzel bir havası var. Fethiye'ye de yakın olduğu için sıcak yani. E, şu an Çameli biraz serindir o anlamda ama burası Fethiye'ye yakın ol- olduğu için ılık bir havası var. Gerçekten güzel. Çiçeklere bayıldım ya. Çiçekler harikaydı. Eksi on bir. Anne. Ben kızlarımı sallayayım. Ay ay ay. Allah Allah. O taraf yok değil mi? Yok, düzelttim şimdi. Demin o taraf varmış. Annem. Nasıl? Beğendiniz mi kızlar? Ha? Allah çok güzel yapmışlar bunu ya. Ha? Harika olmuş.
Evet. Ya. Duş.
Fazla sallama.
Ha, düşerler mi?
Düşerler.
Tamam.
Hızlı sallama, yavaş gitsin.
Yavaş sallansın artık. Benim kızlarım yeter.
Şurası güneşli olur herhalde.
He?
Oraya gitsek güneşli olur orayı da.
Hadi yok yok, öbür tarafı bekleyelim ya. Orası daha büyük ya. Şey ya. Şeyimiz yok zaten, acelemiz yok. Tabaklara bak. Evet, buradan ayrılıyoruz artık. Burası çok güzeldi ama biz oturma alanımıza gitmek durumundayız. Orada bir şeyler yiyeceğiz. Şurada biberler var. Evet, su kapakları var. Tekrar söyleyeyim. Şunlar da çok güzel. Şunlar gece ışıklandırılıyor. Çok güzel oluyorlar. Şöyle ev ortamı gibi yapmışlar. Evet. Burası bir başka güzel. Şurayı da göstereyim şöyle. Bakın. Ee, şurada da çok güzel çiçekler var. Biz bir gece gelmiştik. Burada oturmuştuk. Şöyle. Çok güzel olmuş. Gördünüz. Çiçekler. Şu arkada kocaman bir bahçe var. Şöyle. Şu çiçekleri de göstereyim. Şöyle. Şu beyaz çiçekler. Size oturacağımız yeri göstereceğim. Şöyle. Ev ortamı gibi yapmışlar. Şuraya bir tane çekyat koymuşlar. E, şurada yer minderleri var. Biz bu alan çok büyük olduğu için, bir de yer minderli olduğu için çocuklarla burada oturması kolay olacağı için biz burayı tercih ettik. Zaten gözleme yiyeceğiz. Ee, zaten biraz sonra da burayla ilgili de size bilgi veririm. Şöyle. Şöyle çekeyim. Evet. Şurayı da göstereyim. Bakın Türk bayraklarını da koymuşlar. Çok güzel olmuş burası gerçekten. Evet. Ben size burası ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Burası nerede?
Dur bunları saklayalım şöyle.
Denizli'de arkadaşlar.
Tamam.
Ee, Denizli'nin Çameli ilçesinde. Çameli ilçesinden Fethiye'ye doğru giderken hmm, Karabayır mahallesi burası arkadaşlar.
Şeker al sen bir tane, sen de bir tane şeker al. Tamam. Aha.
Ee, şimdi Denizli Çameli arası yüz altı kilometre. Daha önce yüz on kilometre diyordum değil mi sürekli size? Neden yüz on kilometre diyormuşum onu da söyleyeyim. Ee, eski yol vardı. Çameli Denizli arasında gerçekten çok kötü bir yoldu.
Tamam al.
Ee, onu bilenler yani veya geçenler bilirler. Şu an yeni yol yapıldığı için yol daha da kısaldı yani.
Tamam. Dökmez onu ya.
Ee, o yüzden yüz altı kilometre, e, şey arası da e, Çameli Karabayır arası da otuz bir kilometre, e, Karabayır Fethiye arası da kırk yedi kilometre. Yani burası Fethiye'ye de yakın bir yer. O yüzden buranın iklimi ılıman. Özellikle akşamları çok soğuk olmuyor. Ilıman bir iklimi var. O anlamda da çok güzel. Bakın benim kızlar.
Ay, su kabağı.
Allah'ım onu nereden buldun lan?
<laughs> O burada vardı zaten. Su kabağıyla oynuyorlar. Hiç durmuyorlar. Hiç beş dakika oturmadılar bu arada.
Sen onu kırarsın sen onu getir bakalım buraya.
Ee, evet, burası Denizli'de. Çameli, Karabayır Mahallesi. Burası neresi? Gül Gözleme Evi. Gül Gözleme Evi. Gerçekten gözlemeleri çok güzel. Biz de biraz sonra e, gözleme sipariş vereceğiz. Ve o gözlemeleri de göstereceğim. Gerçekten gözlemeleri çok lezzetli oluyor. Ee, biraz sonra yemek yiyeceğiz. Ee, artık siparişi veririz. Kızları da göstereyim size. Ara ara kızları çekerim. Neyse, ara ara görüşürüz tekrar. Kuru fasulye yemeye gelmek istiyorsanız per Perşembeden arıyorsunuz. Ona göre kuru fasulye yapıyorlar. Kuru fasulyesi de çok güzel oluyormuş. Biz başka yerden duyduk bu arada. Hani kuru fasulyenin çok güzel olduğunu başkalarından duyduk.
Hmm.
Değil mi anne? Ay şekerler, ay şekerler döküldü.
Google'a yazarsanız
Anam.
Şekerler de.
çıkar.
He?
Google'a yazarsanız çıkar.
Ha, Google'a yazarsak kuru fasulye çıkıyor.
Ha, kuru fasulye çıkmıyor.
Aa. Ha.
Ama böyle yerimiz çıkıyor.
Ha.
Instagram'da da Gül Gözleme bir sıfır ya bir ya sıfır bir diye bir hesabımız var. Oradan bakabilirler.
Ha, Gül Gözleme Evi diye de Instagram'da bir hesabınız var.
Evet.
Evet, Gül Gözleme Evi diye de Instagram'da hesapları var. Oradan da bakabilirsiniz.
Eğer Gül Gözleme Evi diye çıkmazsa bir yazsınlar yanına.
Evet, çıkmazsa yanına da bir yazıyorsunuz. Tamam, çok iyi. Bak, siz o zaman sosyal medyayı da güzel kullanıyorsunuz. Çok iyi ya, Instagram falan kullanmanız iyi yani. Aa, çok iyi. Oradan ben de takip ederim.
Ama annem genellikle çok Facebook kullanır.
Facebook mu kullanıyor? Ha.
Ay oraya çok bakıyor.
Ha.
Instagram'a da bakıyor ama ya.
Bakıyoruz canım biz, biz de. Şekerler yerlere döküldü. Benim kızlar tarafından Ceren'le Deren kavga ettiler.
Ne? Tab tabağı getir.
O yüzden ağlıyor şimdi arkadaş.
Tabağı getir buraya.
Yani bakın ben size şurada şu kilimi göstermek istiyorum.
Tabağı getir buraya.
Burada bu kilimler meşhurdur. Benim annemin de vardır böyle kilimleri. Şu bakın kilim çok güzel. Ee, bana bile çeyizliğime bile doku, dokutmuştu.
İstiyor mu? Al tabağı oradan.
Dokutma denir. Dokuma kilimdir bunlar.
Nerede dokun, dokuma kilim bunlar?
Kilimler çok güzeldir. Ha?
Ne kilim, hangi kilim dokun?
Bak.
Ha, onlar mı diyorlar?
Evet.
Ha. Koy, koy oraya şekerleri yere gerisi.
Benim de vardır o. Çeyizliğimde öyle dokuma kilimler.
Şeker başında kavga var.
Vallahi. Şu arka bahçe kimin?
Bizim.
Ha bakın. Orayı da göstereyim ben size.
Tamam. Götür, götür şekeri tabağa koy kızım.
Şu, şu arka bahçede.
Tabağa koy onu, tabağa. Hadi bakalım.
Evet, tahminim e, domateslerin, ürünlerini buradan kullanıyorlar. Şöyle göstereyim. Eğer güneşten ne kadar görünüyor bilmiyorum. Aman Allah'ım, burada da çiçekler var.
Beş mi?
Her yerde çiçek var ya.
Ha, orta Beşinci sınıfa gidiyor mu yoksa altıya mı geçti?
Bu Gül Hanım, yani Nurgül Hanım ismi
Beşte güzel.
Geçti mi?
gibi her yeri çiçeklendirmiş gerçekten. Gül gibi olmuş her taraf, çok güzel olmuş.
Aa, kapıları açmışlar ya buralar.
Gerçekten çok beğendik biz.
Dökerler.
Çıkmış herhalde biraz.
Normalde açalım.
O arabanın olduğu yerde ne var?
Manav.
Ha, manav mı? Kimin? Sizin manav. Ha o <laughs> hay arabanın olduğu yerde de manav var. Oradan da satış yapıyorlar bu arada. Yol üzeri burası da. Fethiye yolu üzerinde olduğu için. Evet, saat yedi. yedi, yedi on geçiyor. Benim kızım dışarı çıkmak istiyor. Kızım oturur musun şurada? Ayakkabısını bakın eline aldı. Gezecek hanım. Sanki alan küçük hanıma da sığmıyor.
Oo, bana götürüyor. Uyudu kızı.
İlla ki oynayacak, gezecek. Allah'ım. Deren kaçtı. Kaçağı yakaladık biz, buraya getirdik zorla ama kaçmaya çalışıyor. Ayakkabısız dışarı gitmiş benim Deren'im. Kaçmış. Ceren nerede? Bakın Ceren de orada oturuyor. Gözlemeleri bekliyoruz. Biraz sonra gözlemeler gelince gözlemeleri de gösteririz size. Bakın. Bu neydi?
Patatesli, kaşarlı.
Patatesli kaşarlı e, gözleme.
Tamam al sen ye.
Özellikle turşusu enfes oluyor. Yani turşuyu kesinlikle öneririz. Bakın domatesler harika görünüyorlar. Şurada da sadece kaşarlı sever.
Ya sen ye ye.
Öyle bakın Deren çok hemen eline aldı.
Hı, tamam onu ye tamam. Ha.
Evet, Ceren de alsın eline. Evet. Bakın ayranlarımız geldi.
Bir de biber yiyor ha o.
Şurada da kıymalı gözleme. Tekrar gösteriyorum.
Gel.
Allah'ım bizim çocuklarla var ya yemek yemek gerçekten.
Gel şunu şunu arkaya koy.
İyi ki ayran dökülmedi. Hı.
Ben buna şey tutunamıyorum ben şöyle.
Hı. Domatesler, gözlemeler şöyle.
Al.
Tekrar afiyet olsun bizlere. Hadi bakalım ağzına sok onu, ağzına.
Sok, ham yap.
Ham yap kızım. Aferin hadi.
Ulan bütün salatalıklarımı yiyor ha.
Vallahi hepsini. <laughs> Ha.
Süs kabağı.
Ha, bu süs kabağıymış.
Evet.
Bunlar da su kabağı.
Ha,
Hı. Bu süs kabaklar hep bu model mi oluyor?
Hayır, el şeklinde bile oluyor.
Ha, el şeklinde bile oluyormuş bakın.
Ee, şu ortasından şöyle kenarlarında da parmaklar oluyor. Şuralarında hep parmaklar, şurada da şöyle bir şey oluyor işte.
Ha. Yani parmaklı el şeklinde bile olurmuş yani.
Bulabilirsem göstereyim.
Gel bakalım gel.
Ha, bakın bu süs kabağıymış. Ben ilk defa görüyorum süs kabağını, hiç görmemiştim.
Benim pitiğim gel.
Heh. Şu yan tarafta manav varmış. Biz bir manavı gezeceğiz şimdi. Şöyle. Hatta orada kar şerbeti de yapılıyormuş manavda. Ha. Şurası e, ışıklandırılıyor değil mi gece?
Evet.
Geçen geldiğimde fark ettim. Şurası çok güzel ışıklandırıyor. Şöyle manava gelelim. Bakın burası Fethiye yolu. Şuradan. Fethiye'den gelen araçlar. Bu tarafa da giden araçlar. Heh, evet manavımız burası. Manavımızda neler var? Bakın.
Ee, fini biber deniyor değil mi bunlara? Fini biber, minik biberlerden, ince uzun biberlerden.
İnce uzun biberler var.
Şöyle uzun biberlerden var. Bakın bunlar bahçe biberi. Buranın bahçesinde. Şurada patlıcanlarımız var.
Patlıcan.
Bakın şurada soğanlarımız var.
Balık biber.
Ha bu balık biber mi? Ha bu da balık bibermiş.
Balık.
Kavunumuz var.
Kavun.
Ve burada da domateslerimiz var. Bunlar bahçe domatesi. Bu arada. Şöyle. Orada ne var?
Patlıcan var orada.
Ha, burada da patlıcan varmış bakın. Onu da göstereyim size.
Çok güzel tazelik, daha yeni toplandı.
Evet taze. Yeni yeni bahçeden toplandı. Evet kar şerbeti de burada. Ha, şu köşkün içinde. Evet burada. Şöyle gösterelim.
Çok tatlı oluyor ya.
Ay çok güzel ya. Şuraya bir bakın. Aa şurada merdiven varmış. Şu merdivenden inelim biz.
Evet,
Hadi süte bakmaya gidelim şimdi.
Baba, orada piliçler var mı?
Heh.
Var, ince uzun var bir filmi var.
Var. Var. Şöyle. Şöyle bakın. Şuraya göstereyim. Gül gözlemeyi tekrar gösterelim. Evet burada da süt pişiyor. Odun ateşinde süt. Bakın. Size göstereyim. Ben biraz şu tarafa da gideyim. Biraz önce misafirler olduğu için orayı çekememiştim. Orayı da çekeyim ben diyorum. Burada da böyle sarı sarı çiçekler. Bakın burada da var oturma alanı. Onu da göstereyim size. Oo, şu çiçeğin güzelliğine bakın siz. Ya gördünüz mü çiçeklerin güzelliği? Evet burada da bir oturma alanı var.
Patates çiçeği.
Dur. Heh. Gene çekyat var aynı şekilde. Ev ortamı oluşturmuşlar burada. Çok güzel olmuş. Bakın ne kadar güzel. Hangisi patates çiçeği? Ha bu mu patates çiçeği?
Pembe. Evet, bu patates çiçeği.
Ama çok güzel ya. Gerçekten güzel. Bunun tohumları nasıl yapıyor anne?
Bilmiyorum ki ben.
Bunu topluyor. Bunların şey herhalde solan çiçeklerden topluyordur. Değil mi? Öyledir o. Mutlaka öyledir o.
Bu çiçekler büyüyor.
Ay bak bu çiçek de çok güzel. Şu sarı çiçek.
O ay çekirdeğinin çiçeği oluyor. Ay çiçeği yani.
Ay çiçeği. Ha doğru ya. Bak şu ay çekirdeği.
Evet, bu ay çekirdeği.
O da bu da çiçeğiymiş.
Tomurcuklarına basıyorsun, patlıyor bu. Çok güzel oluyor.
Hmm, tomurcukları patlıyormuş.
Evet.
Pıt pıt gibi ha.
Evet.
Ha şöyle.
Bunlar da boyanmış hali. Bilmiyorum.
Hmm.
Bak bu taş kendiliğinden.
Ha?
Hiç kalıp sokulmadı. Kendiliğinden bu taş.
Ha bu taş kendinden. Nereden buldunuz bu taşı?
Kendiliğinden. Baba dağdan bulunmuş.
Sanki böyle burun ve göz göz var gibi değil mi?
Evet.
Ha.
Dağdan bulmuş babam.
Dağdan bulmuş baban. Ha, çok güzel. Ay orada da ördek koymuşsunuz.
Şöyle rüzgar gül var.
Ha, rüzgar gölü o da güzelmiş bak. Hı.
Ördeğimiz var.
Böyle.
Ördek de güzelmiş. Vallahi çiçekler harika olmuş. Ben şurayı bir daha şuradan şöyle bir daha çekmek istiyorum. Salıncağın olduğu yeri. Şimdi of, akşam saatinde çok güzel. Her yer. Güzel olmuş ama gerçekten. Çok güzel yapmış anne. E o zaman her şeyde baş şeyde dikiyor değil mi bu çiçekleri?
Şurada da ağaç var. Ağaç.
Ha bu ne ağacı olacak bu?
Bu hani Çameli'ne giderken yolda to- tombak tombak ağaçlar var ya.
Ha.
On, o ağaçlardan olacak.
O, o ağaçlardan mı?
Evet, o ağaçlardan olacak bir de.
Ha. Dur bakalım şuraya da bir bakalım. Buraya da şey koymuşsunuz değil mi?
Orman masası.
Ha, orman masası.
Tamam inersin kızım. Tamam dur dur. Tamam dur dur. Hadi in bakalım aşağı. Tamam sallandı işte. Aferin. <laughs> Gelecek, ha, inecek misin? Tamam in gel hadi gel. Hı, tamam hadi in.
Ay çok sevdim ben bunu ya Erol.
Hı?
Çok sevdim. İleride böyle bir evim olursa lütfen böyle bir şey istiyorum Erol.
Çekiyorum, ona göre konuş.
Ha, tamam.
<laughs> Dur.
Evet arkadaşlar, Güner ailesi ile gezelim görelim YouTube kanalı olarak burayı size gezdirdik. İnşallah severek, beğenerek seyredersiniz. İnşallah beğenirsiniz burayı. Ee, buraya gelmek isterseniz e, dedim ya, Fethiye yolu üzerinde hemen sağ tarafta.
Bakabileceksen dursun orada. Ayakkabılar mı abi? <laughs> Ha.
E, mevkileri de verdim size.
on dokuz numara var on iki.
E, Çameli'nden e, otuz bir kilometre, Fethiye'den de e, kırk yedi kilometre uzaklıkta bir mesafede, hemen yol kenarında bir mesafede çok güzel bir e, mekan.
Keyfi yerinde oldu.
Burası Gül Gözleme Evi. İnşallah sizler de gelirsiniz, burada konaklarsınız. E, şöyle bir durum da var. Buranın sahibi gerçekten çok sıcak. Yani sohbeti hoş. Özellikle çocuklara çok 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 iyiler. Sahibi misafirperver. Her gelene aynı ilgiyle davranıyor. Aynı ilgiyle herkesle ilgileniyor. Çok güzel bir yer. İnşallah siz de gel gelirsiniz yani buraya. Artık Güner ailesi ile gezelim görelim YouTube kanalı olarak e, bu videomuzu da burada sonlandıralım diyorum. Bir dahaki gezmelerimizde, bir dahaki gezi videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Çameli'nden, Karabayır'ından, Gül Gözleme Evi'nden herkese selamlar, sevgiler. Bay bay.